Cümleten tekrar selamlar, saygılar sunarız. Bölgemiz Edirne Su Akacağı mevki. Hemen çadır hakkında sorulan sorular var. Bunları anlatayım. Ondan sonra çadırlarımızın ölçüsünü vereyim. E, çadırın ömrü ne kadar? Şu üzerinde görmüş olduğumuz çadırın brandasının ömrü sekiz ila on yıl bölgeden bölgeye değişmektedir. E, çadırlarda yaz, kış, soğuk, sıcak olayını soran çok oluyor. Çadırlar dört mevsimdir. dört mevsim rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kış aylarında sıcak, yaz aylarında kesinlikle serin. Biraz sonra çadırımızın içeriye girdikten sonra bunun neden öyle olduğunu içeride sizlere anlatacağım. Dışarıda şu görmüş olduğumuz bacalar çadırımızın içerideki asitik kokuyu dışarı atmasını sağlar. Dışarıdaki şu yandaki görmüş olduğumuz elli santimetreye bir metre içeri ve yukarı açılan şeffaf aydınlatma pencerelerimizde dışarıdan gelen temiz havayı içeriye alarak yine bacalara pis havanın çıkmasını sağlar. Burada iki adet ürün var. U şeklinde bir tasarım planlandı ileriye dönük. Bir tanesi sağ taraf, bir tanesi karşı, bir tanesi de şu konteynerin olduğu yerde ileriki dönemde hayvanlar çoğaldığında getirip kurulumu yapılacak. U şeklinde. Şu on dörtlük olan, yani on dört olup uzunluğu otuz üç olan tam kuzeyi kapatıyor. Şu sağdaki doğu, soldaki de batı. Ön tarafı açık olan kısmı da güney kısmımız olacak. Şöyle içeri geçelim. <clears throat> Hemen sistemi anlatalım. Biraz önce dışarıda bahsettiğim içeri ve yukarı açılan pencere sistemi bunlar. Hayvanlar kesinlikle ceyran dediğimiz etkide etkilenmez. Seviyesi yüksek, yukarı ve e, bacalara doğru çalıştığı için bu e, pencere sisteminin hayvanlara çok büyük bir faydası var. İçeriği temiz olur. Temiz olmasını sağlar. Birinci kat astar uygulamamız. Bunu şöyle serelim. Şu beyaz altta gördüğümüz. Hemen bunun üzerine ikinci kat keçe. Bunun üzerine şu görmüş olduğumuz alüminyum folyo. İki tarafı alüminyum. Bunun sahtesi de var. Sahtesi dediğimiz metalize diye adlandırılan. Bunu ancak şöyle anlarız. Bakın şu şekilde çakmağa çaktığımız zaman bunun yüzündeki alüminyum erimemesi lazım ki gerçek alüminyum olduğu anlaşılsın. Şöyle bakın, görüyor musunuz? Onun üzerine de biraz önce dışarıda bahsettiğim yedi, sekiz, on yıl en az kullanım olan branda. Bu brandayı sekiz yıl sonra hiç sökmeden üzerindeki brandayı değiştirebiliyoruz.
kırka kırk iki milim çift kat boyalı. otuz sekizlik ara borusu yine iki milim. Yan düşük köşeden orta köşe, yüksek köşeye kadar bükümlü. Aynı zamanda yan tam köşede e, kesinlikle bükümlü. E, zaman kaybediyoruz. Buna uğraş veriyoruz ki daha e, sağlam, dıştan toprak atıldığı zaman brandayı ve diğer izolasyon malzemesini deforme edip yırtmasın diye şu şekilde bunlar imalatta size birazcık pahalıya mal oluyor ama kesinlikle uzun ömürlü oluyor. Bakın görmüş olduğumuz parmağımın ucundaki bu makaslara ne kadar buraya toprak atarsak atalım bu çadır buradan asla yırtılmaz, yırtılamaz da. Çünkü sistem ona göre dizayn ediliyor. on ikilik burada, on dörtlük burada. Edirne'ye hayırlı uğurlu olsun diyoruz.